Tarçın'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle soslu efsane bir fırında balık tarifi hazırlayacağız. Bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Bu tarifte farklı büyüklükte balıklar kullanabilirsiniz. Omega açısından zengin ve lezzetli olması nedeniyle ben levrek ve çupra kullandım. Hazırlayacağınız balık sosunu fırında yapacağınız diğer tüm balık tariflerinde de kullanabilirsiniz. Hazırsanız balık tarifimize geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: yapılışı için ilk olarak garnitürlerini hazırlıyoruz ve dilimlenmiş bir şekilde yağlı kağıt serilmiş tepsimize diziyoruz. Soğanı, patatesi, domatesi, biberi ve defne yapraklarını sırasıyla ekliyoruz. Üzerine tuzumuzu ve zeytinyağımızı serpiştiriyoruz. Üst ve alt kısımlarına bıçakla çizikler atılmış balıklarımızı tepsimize alıyoruz. Şimdi balıklarımızın sosunu hazırlamaya geçelim. Sosumuz için bir tavaya tereyağını alalım ve eritelim. Üzerine zeytinyağını ekleyelim. Ardından üzerine dilimlediğimiz taze zencefilleri ve sarımsaklarımızı da ekleyip pembeleşene kadar iyice kavuralım. Bu karışımın içerisine baharatlarımızı, kekiği, karabiberi, pul biberi, kırmızı toz biberi ve tuzu ekleyip karıştıralım. İnce ince doğradığımız dereotunu içerisine ekleyelim. 1-2 karıştırarak dereotlarını çok öldürmeden ocaktan sosumuzu alalım. Sosumuzu biraz ılıtalım ve içerisine limon suyumuzu ekleyip iyice karıştıralım. Balıklarımızın içerisine ve dışına bu hazırladığımız sosumuzu güzelce bir fırça yardımıyla sürelim.
Balıklarımızın sosunu sürdükten sonra üzerine attığımız çiziklerin olduğu bölgelere dilimlediğimiz limonlarımızı yerleştirelim. Şimdi önceden ısıttığımız 230 derece fırında 35-40 dakika arasında pişmeye bırakalım. Üzeri iyice kızardıktan sonra fırınımızdan alalım. Tadına doyamayacağınız efsane soslu balığımızda dilediğiniz gibi sunum yapabilir, yanında güzel bir salata ile servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Siz de sevdiklerinize bu tarifi hazırlayabilir ve lezzet dolu anlar yaşatabilirsiniz. Tarifi denedikten sonra fotoğrafını çekip Tarçın'ın Mutfağı hashtag ile Instagram'dan bu videonun altına bekliyorum. Yeni tarifler için kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.